Herkese selam beyler bayanlar. Bugün Minecraft'ın beşinci altıncı bölümüyle karşınızdayım. Hatta ilkel Minecraft'ın, ilkel Minecraft Survival'ın e, altıncı bölümüyle karşınızdayım. E, geçen bölüm Iron Farm için bayağı bir uğraşmıştık. Şu küçük base'i ayarlamıştık. Yani büyük bir başlangıcımızı kurmuştuk buraya. E, bölüm arasında biraz hazırlık yaptım. Bildiğiniz üzere bunun e, kopyasını çıkartıp e, başka bir dünyada yaratıcı modda yapacaklarımı önce tasarlıyorum ama burayı tasarlamadan yaptım. Gerçekten de şahane güzel bir görüntü şu anlık elde edebildik. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün burayı güzelce ayarlayacağız. Ee, bu odayı tamamen işleve açacağız. Ayrıyeten e, Iron Farm içinde e, değişik e, materyallere hazırlayacağız. E, balık farmı bayağı bir gelir elde etti. Şu an toplamda üç tane olta harcadım ben buraya. Yaklaşık ikisi tek bir e, malzeme elime alabildim ki bu zenginlik olsa bunlar daha güzel, daha değerli malzemeler elime alabilirdim. Şimdi buraya bir olta basalım. Olta, ya bu arada e, büyü masası yaptım. Şu köye giderken sol tarafta bir yapı vardı. Orada bir obsidyen falan vardı. Onları kırdım. Elmas kazmam bitmişti. Yeni bir elmas kazma yaptım. Hatta bunlara büyü basacaktım. E, videoda basmayı tercih ettim. Ayrıca iki tane yaptım. Şimdi oltamızı öncelikle bir e, basalım ki kırılmazlık bir veriyor. Bunu önce bir iptal etmem lazım benim. Şu çapaya bir tane bir basalım. Verimlilik geldi. Hayli olta aynı mı kalacak? Yok, kırılmazlık üç belli değil. Hmm, kırılmazlık bir. yedi tane altı tane X P götürecek. Benim yirmi beş tane X P'm var şu anlık, yeterli. Şunu yapabilirim. Sadece kırılmazlık geldi. Hemen bir olta daha yapabiliyor muyum ben? Aynen. Bir olta daha yapalım. Kırılmazlık haricinde zenginlik gibisinden bir şeyler ihtiyacım var. Hatta şunu da şuradan alayım. Elimde iki tane de kitaplık var ki bunlar yetecek mi emin değilim. Geniş değilse bir yarar sağlar. Sen değil sen. Kırılmazlık, kırılmazlık, kırılmazlık. Ne yapsak ki? Neyse şu anlık bunlar dursun. Nerede benim şeyim? Kazmam, verimlilik. Verimlilik kazmaya basayım. Hiç değilse hızlı e, kazıç elde ederiz. Daha bunlar tabii ilk başlangıçlar. İleride e, şeker kamışlarına falan girdikten sonra daha değişik şeyler, e, büyüler falan elde edebileceğiz. Şu kırılmazlık oltam burada. Kırılmazlık oltam kalsın burada. Hatta diğer olta da kalsın. Bu da emekler oltamız kalsın burada. Kitaplarım var altı tane. Büyü masasını da tekrardan aynı yerine koyayım.
Evet. Tamamdır, bu işimiz tamam. Bugün yapacaklarımız neler? Şöyle bir elimi ayarladıktan sonra üç, tamam. Bugün e, bu odayı tamamen işleve açacağız. Iron Farm için e, zombi gerekiyor. Zombinin despawn olmaması için de bize isim etiketi gerekiyor. İsim etiketim şu an yok. Ee, olabilir, hatırlamıyorum ama gene bakarız. İsim etiketi bulmamız gerekiyor. Bize toplamda e, minimum olarak bir tane şu anlık. İleriki günler içinde toplam total dört tane lazım. İsim etiketimi bakıyorum, bakıyorum. İsim etiketi başka yok. Neyse, sağlık olsun, illaki bulunur. O, o seviyeye gelene kadar da zaten bizim bütün şeyleri ayarlamamız gerekiyor. Yukarıda köylülerim var. Ayrıyeten şu e, tavuk farmı da dediğim gibi yavaş çalışıyor ama şu an e, yeterince iyi. otuz bir tane pişmiş etimiz var. Burada tonlarca balığımız var. Evet. İşler güzel gidiyor. Akşam oluyor, hemen bir yatalım. Ondan sonra e, hazırlıklara başlayalım. Bak öldürdüm. Bir daha karışma. Karışmam. Bekle, şunları alayım da senin ağzına tüküreceğim, bekle. Bekle sen, bekle. Gel gel gel. Babara gel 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 gel. Gelme, tamam gelme. Tamam gelme, git. Şu an üstümde zırh yok, bir şey yok. O yüzden bunlarla saldır savaşmam şu an imkansız gibi bir şey. Ama istemsizce bana saldırmaları biraz garibime gitti ama. Neyse. Şu anda onlar dursun, beklesin. Bize şu anlık tahta lazım. Gidip bayağı bir tahta ayrıştırmamız gerekiyor. Ki şu golemlere de dikkat edin. Ya Allah Allah. Ya Rabbim sabır versen bana ya. Siyah tahtalar yalnız o tarafta. Ne güzel, tam golemlerin içinden gidebileceğiz. Bunları da alt etmemiz gerekiyor. Yoksa bunlar başımıza bayağı bir bela açacak. Biri saldırmıyor, diğeri saldırıyor. Onun saldırmasının sebebini hala öğrenemedim ama acaba yanlışlıkla köylülere falan mı vurdum ben ya? Büyük ihtimalle ondan saldırıyor ama öldük, bitti artık. Yani cenazemiz kalkmış, bir zahmet bizi rahat bırak, değil mi? Neyse, hemen şu tahtaları bir süzelim. Allah'ım sen nereden geldin? Ta oradan beri beni mi takip ediyorsun? Geri zekalı. Mal aha. Oo, bunlar bir dakika, nereden çıktı bunlar? Benim acilen bir yere sığınmam gerekiyor. Allah Allah. Ya şu an çok garip bir şeyler dönüyor ama anlamadım.
İki tane orada var. Bunlar yeni olanlar, hat, yani büyük ihtimalle şey olmuştur. Ee, bunlar çoğalırken, köylüler çoğalırken bunlar da spawnlanmıştır. Zombinin peşine ta buralara kadar gelmişlerdir ki zombinin peşine gelmezler. Zombi çoğunluğuyla beraber gelmiş olabilirler. Neyse şimdi kalsın onların yüzünden. Ya ben düzgün bir bölüm çekemeyecek miyim arkadaşım ya? Gel, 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 gel. Gel canın dayak istiyor, gel. Gel, senin canın baya baya dayak istiyor, gel. Gel, gel şuraya. Bana vurabiliyorsan ben sıçtım. Büyük sıçtım hem de. Hı, seni böyle alt edebilirim. Ay maşallah. Tamam, varan bir gitti. Diğeri nerede? İki tane burada, iki tane de orada var. Nasıl mümkün olabiliyorsa bu. İki tane vardı, ben yanlış mı gördüm? Her neyse, bölümün bokunu çıkarmadan ben işime devam edeyim. Tamam. Yukarıda bir tane daha Iron Golem kaldı ama bu dağın, dağın korucusu oldu o Iron Golem. Yapacak bir şey yok. Orada biraz takılsın. Gece savaşsın. Şu mavileri de alalım. Elimde beş tane demir külçem var. Bak yaklaşıyorum. Bak bu bir şey yapmıyor. Bunda sıkıntı yok. Sıkıntı diğerinde. Diğeri beni görünce delleniyor. Bak bak delilendi, bir şey oldu bak. Bizim oğlana bir şey oluyor bak. Oğlum siz aptal mısınız? Lan bir saldırıyorsunuz, bir saldırmıyorsunuz. Bir oradasınız, bir buradasınız. Oy oy, her neyse tamam, işimize konsantre olabiliriz. Benim yemeğim kalmadı. Şu pişmiş tavuk farmının etlerinden şu an yararlanabiliriz. Tamam. Bir an önce burayı tamamlayıp e, şuralara da bir bölme açıp şeker kamışı olsun, bal kabağı olsun e, girmeyi düşünüyorum. Bir şeker kamışı, kaktüs, bal kabağı, e, karpuz. Bu şekilde ilerleyecek. E, her bölmeye bir ufak bir farm kuracağız. Oradan kendisi çoğalacak. E, sürekli gelip gidip şuraya bakıyorum ya. Başlangıç güzel. Ardından e, bizim soyulmuş ladin kütüğü. Onunla şu anlık işim yok. Seninle biraz işim var. Sen gelebilirsin. elli bir tane de senden var. Umarım yeter.
Tamam. Fazlasıyla yer tamamdır. Şimdi benim yapabileceğim başka. Ee, şu duvarları taştan yapmak yerine biraz daha bizim konseptimize uygun bu şekilde duvarlar e, icat edebiliriz. Hatta şimdiki işimiz o olsun. Tavana geçmeden önce zeminden bir her şeyi halledip cilalı andezit. Başka andezitim kalmadı değil mi bana? Düzgün taş, cilalı andezit. Yapma, başka kalmış kalmamış deme bana. Taş ya, başka kalmamış. Neyse, şu anlık o zaman onu kullanamayacağız. Tüh. Allah'a kalmamış. Neyse. Demek ki direkt tavana geçmek zorundaymışız. Şimdi tavana geçeceğiz geçmesine. Önce yukarıdan buraya doğru bir e, kazmam gerekiyor. Önce şuranın alt limitini bir belirleyeyim ben. Tamamdır. Buranın e, racyonu bu şekilde olacak. Şurayı da tekrardan açabiliriz. Bildiğiniz üzere girişi biz öncelikle bu şekilde yapardık. Şuradan bir kademe daha gideyim. Ondan sonra aşağı ineyim. Bir kademe daha gel. Sonra aşağı bu şekilde. Güzel mi? Tabii ki de güzel. Bunun etrafı bu şekilde dönsün ondan sonra. Burayı da aşağıya uygun bir şekilde aynısını simetrini uygulayacağız. Görüntümüz hazır. Ondan sonra buraya da taş tuğla e, şeyinden koymamız lazım. Şu duvarlar falan var ya. Onlardan koymamız gerekiyor. Gerekmiyordu aslında, güzel bir görüntü. Benim taş tuğlalarım dört tane burada var. Başka var mı? Başka vardır ya. Yoksa taşım var. Şöyle hemen taş tuğla yapıp e, şu şekilde aynen bir, iki, on iki tane benim için yeterli. Bunun görüntüsü gerçekten güzel bir görüntü. Yani çoğu yere istemsizce yakışıyor burası. Burayı fazla ışıklandırmayacağım. Yetmedi lan. Burayı ışıklandırmayacağım. Gerek yok. Çünkü burada lav olacak. Lav olacağı için e, fazlasıyla ışık alacaktır zaten burası. Tamam. Olayımız budur. Aslında şuradan aşağı doğru açılan bir yer olsa daha güzel olurdu ha. Ama neyse. Konumuzu bozmayalım. Hemen yatıp kalkıp yukarıyı da düzgün bir şekilde halledelim. Hemen uyuyalım. Tam yetti, güzel. Aynen aşağı açılan e, bir kapı gibi oldu. Ben acaba bunu niye kırdım buradan? Aşağı açılan bir kapı gibi oldu. Şu an bütün her şey hazır. E, bura Iron Golemlerin düşeceği yer.
Tamamdır. Şimdi bize başka lazım olan üç, altı, dokuz, on iki tane e, yatak, on iki tane köylü. Sizler bana bir şey yapmayın. Hatta güvenemiyorum. Bir şey yapmayın. Kaç tane köylümüz var? iki, dört, altı, sekiz tane var. Yatak sayısına göre iki, dört, altı, sekiz. Aynen yatak sayısına göre tamamlamış kendine. Orayı da bayağı bir çoğaltıyorlar. Tamam, şu anlık e, bizim yeterli işlerimiz bitti. Şu an bizim yapabileceğimiz ne var? E, bizim acil bir şekilde isim etiketine ihtiyacımız var. İsim etiketi nerede bulunur? Mineshaft'lerde bulunur. Ondan sonra zindanlarda bulunur. E, bu hileye karışmazsa e, benim şu hani bahsettim ya, e, kopyasını yaratıcı modda yaptıklarımı sıralamak için yapıyorum diye. Şuradan bu tarafa doğru girildi, gidildiği zaman orada bir yerde bir e, dungeon var. Ya tabii şu an o dungeon'ı bulmak imkansız. Tam konum, şey, e, koordinat falan imkansız. O yüzden bizim onun dışında yapabileceğimiz başka bir şey daha var. O da temelini hazırlamak. Aynen, bunu bir, iki, üç, dört diye bölüm bölüm ayırabilirim. Çok karışık bir şekilde ilerlediğimin farkındayım. Benim maruz görün. Bizim şu an bolca e, taşa ihtiyacımız var. Şunların hepsini bir öncelikle fırına atmak istiyorum. Aa, etim var mı zaten burada? Oha, bir etim daha varmış. Şuraya da şunu gönder. Bura boş. Şunu gönder. Bunu da buraya gönder. Üstüm gene fazlasıyla doldu. Şunları hemen e, buraya bırakalım. Şu an yapacağım şey e, bileme taşı. Bileme taşlarını da aşağı koyacağım. Şimdi bizim elimizde ne kadar taşımız var? Taş yirmi beş tane var. Al bunları. Ondan sonra biraz tahta. Bayağı bir çubuk. Tamamdır. Taşlar buraya. on iki tane çıkıyor sanırsam. Bileme taşı on iki tane. Yeterli olabilir. Öncelikle bir denemek gerekiyor. Şimdi bizim bileme taşlarını nasıl koymamız gerekiyor? Bir bu şekilde, iki bu şekilde, üç, dört oldu mu?
Gibi. Sanki bunu aşağıdan koysam daha güzel bir görüntü çıkacak gibi. Bir de aşağıdan deneyelim şunu. Maalesef kötü. Diğeri daha güzeldi. Diğer haline tekrardan çeviriyorum. Ee, yukarı tarafa bizim için fazlasıyla ne gerekiyor? Öncelikle yarım blok gerekiyor. Ee, yarım bloktan yapacağım kar etmek için. Sonra çit kapısı gerekiyor. Başka başka çit kapısıyla bizim ana materyallerimiz bunlar. Çit kapısıyla yarım blok. Tamam. Bizim ana materyaller bunlar. Bak, saldırırsan yemin ediyorum yaşatmam seni. Ya yapman gereken bu işte, bak bunlara saldıracaksın, bana değil bunlara. Anladın mı? Şimdi tutar tutar canı sıkılır, yine bana vurur. Önlemimi alayım ben gene de. Uzak dur. Bakma öyle. Aferin adam ol. Şimdi burayı e, belli yüksekliğe kurmamız gerekiyor ki yukarıdaki e, köylülerin golemlerini bizim bölmemizde oluştursun. Şu yer zemininde oluşturmaması gerekiyor. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tanesi ideal yer seviyesinin üstünde. Eğer ki bu yer seviyesiyle tutuşmazsa e, benim o zaman bayağı bir zorlanacağımın garantisidir. Çünkü yeri değiştirmem gerekiyor bunların yerlerini değiştirirken, değiştirmek yerine. Hatta sekiz işimi garanti alayım. Düz ona bırakalım biz bunu. Aynen, sen gel şuradan tekrardan. Buraya da bir merdiven koysam aslında inçik inçik. İnçik. Bayağı zor olacak. Şimdi açılışımız bu şekilde olacak. Şuradan üç blok. Tamam, taşları tekrardan çıkarsın onlar. Biz işimize geri dönebiliriz. Şu an bütün materyalleri teker teker ayarlamak gerçekten <laughs> zormuş. Bunu fark ettim. Şimdi çıkalım tekrardan yukarı. <clears throat> Bu işimiz de tamamdır. Evet, güzel. Ee, şimdi bize tekrardan bileme taşı lazım olacak. Köylüleri de şu an buraya çıkaracağım. Ee, bekletmeyeceğim daha fazla. Suları koymaya şu anlık zaten gerek yok. Ama elime su almama gerek var. Suyla inçik daha kolay olacak. Çünkü oradan bir kademe aşağı inmem gerekiyor benim. Bunu mecbur suyla elde edebiliriz. Ki e, bundan önce e, Iron Farm'ını tamamladıktan sonra dahi bize ana materyal olarak bir huni, huni için demir, yani o, o kadar demir bizim hiçbir şeyimize yetmez. Demir ayrıyeten bir de isim etiketi acilen lazım. Bizim ne yapıp edip bu isim etiketlerini halletmemiz gerekiyor.
Şu kovalarımı da alayım. Çürük et gitsin. Bunlar gitsin. Bileme taşı lazım. Bize bir de ne lazım? Yatak lazım. Yatak için yün lazım. Yün için makas lazım. Çok güzel. Şunları da koyayım. Başka koymam gereken silahlı andezit. Bunları da buraya koyayım. Düzgün taş. Bu lazım olacak bana. İki tane mi kalmış sadece? Yok, altmış dört tane daha varmış. Başka neyi koyabilirim? Kömürleri koyabilirim. Artık kömürle işim yok. Ve ayrıyeten toprakla da işim yok. Taş, taş, taş. Ateş topu. Tamam. Suları çekeceğiz. Oraya koyacağız. Ve yünleri alacağız. Yünleri de oraya koyacağız. Başka bileme taşı. Bileme taşı için tahtam her daim yanımda hazır. Bu da hazır. Başka lazım olacak bir şey. Yaprak. Bak. Bak bizim deli olan gene delilendi. Şimdi benim makasım. Şuradan biraz e, yaprak alacağım. Yaprak bu iş için önemli materyallerden bir tanesi. yirmi sekiz tane yeterli. Hatta biraz daha toplayabilirim hazır bulmuşken. Tamamdır. Su kovalarını alalım. Tekrardan yukarı çıkalım. Bir tane alsam su aslında yeterli. En yakın nehir şurada. Şuradan alalım. Hmm. Ondan önce şuraya kendime bir sandık yapmak istiyorum ama mümkün müdür bu? Mümkün. Fazla malzemeleri şuraya aktartabilirim. Hah, bu arada suya ihtiyacımız vardı. Geri kalan suları içine atabilirim benim bunu. Etim kalsın. Etimi yiyeceğim. Ee, tabii ki ne almadık biz? Salak gibi. Suyu aldık geldik ama bizim bir de yün almamız gerekiyordu. Yün üç, altı, dokuz tane yün olsa yeterli bizim için. Şuradaki koyunlardan hemen alabilirsem. Bir tane orada var. Şimdi aşağıyı mahvedeceğiz suyla. Çok yanlış yere koydum. Biraz bu tarafa koysam. Tamam, şuradan bir, iki, üç. Güzel. Tamam. Suyu tekrar al. Benim düzgün taşım gelsin. Buradan bir, üç. Üçlü. üç. Bir tane de bundan çıkacak ki bir de tuzak kapısı ihtiyacım var, onu unuttum bak. Ama neyse ki bütün materyaller elimde. Şimdi bizim bileme taşı yapacaktık önce. Öncelikle bileme taşını bir halledelim şuradan. Bak nasıl toplanlar bak. Hop. Birader. Ya az buraya baksana ya. Lan adamlar burada beni öldürüyor. Sen zombi düşmanı değil misin? Oo, aşağıda şenlik var, şenlik. Ama çok beklersiniz, inmem aşağı. Bak bak. Bak velede bak. Nasıl koşuyor. Bizim o emmi de anca bize artistik yapsın zaten, anasını satayım. Tamam. Ya. Tüh. Olacak şey mi lan şimdi bu? Ha gel. Gelsene lan, niye kaçıyorsun geri zekalı? Lan saldırsana şunlara. Tabii. Bizim emmi işini halletmiyor. Biz nasıl kendi işimizi halledelim ki? Ya yapma bunu ya. Şimdi bak ben bunun yanına gideceğim. Acaba ne yapacak? Bak çok merak ediyorum. Acaba ne yapacak? Gel buraya. Kaçarsan yemin ediyorum ben döverim seni. Lan vursana şunlara. Lan niye hiçbir şey yapmıyor bu? Bak diğer emmi iyi çalışıyor. Ben diğer emminin yanında sırtım yere gelmez de. Neyse uzatmadan hemen konuyu. Şuradan kendi işime. Ya! Lan bir rahat verin lan, bir rahat verin lan. Allah Allah. Of. Ucuz atlattık. Yani şu şeylerle filan, yaratıklarla uğraşmayı pek sevmeyen bir insan olarak, daha doğrusu gıcık kapan bir insan olarak uzak durmayı tercih ediyorum. Aynen. Güzel bir açılış oldu ha, değil mi? Bileme taşlarımız nerede? Bileme taşlarımız burada. Biri buraya, biri buraya, biri de buraya gelecek. Ayrıca bir de yattık. Ne güzel yatalım, tamam ya, sıkıntı değil. Şimdi işin zor kısmı birazdan başlayacak. Bu kapı sürekli açık, kapalı. Bu şekilde kalacak. Bizim ee, köylülerimizi ağırdan ağıra oradan buraya doğru taşımamız gerekiyor. Evet. Ne kadar zor olabilir ki? Değil mi?
Bunu açtım mı? Açtım, güzel. Burayı da kırabilirim artık. Ayrıca burayı da kırabilirim. Bak. Ne, ne olmuş, ne hale gelmiş. Diğer geri zekalı nerede? Oh oh paşam. Geyik muhabbet yapıyor orada. Neyse. Tamam. Bizim varan birimiz hazır. Konuyu fazla dağıtmak istemiyorum. Ayrıca şurayı da indireyim aşağı. Evet. Hatta biz bu bölümü burada bitirebiliriz. Geri kalanı diğer bölüme aktarabilirim. Oo. Ay maşallah. Aynen. İşin büyük kısmı bu şekilde olacak. Hatta büyük kısmı değil, tamam bu şekilde olacak. Bizim oraya bir yere bir ışıklandırma da koymamız gerekiyor. Şart o. Aynen, zombi burada olacak. Güzel, şahane. Zombi de hemen dört blok bu tarafında. bir, iki, üç, dört. Tam hizaya geliyor. Tamam, zaten yukarıyla bizim bir işimiz yok. Bu emekler bak, üzüldüm ya. Gel, bölümü seninle bitireceğim, gel. Gel gel gel, neredesin? Gel. Şuna bak, şu hale bak ya. Şu diğerine bak, bir buna baksana. Gerçekten işini hakkıyla yapan sağlam adamlardansın. Helal olsun sana. Neyse arkadaşlar, bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Destek olmayı hiçbir zaman unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Gel emmi gel. Gel sen benlisin gel.